Tamam. Arka Fon Hikayelerine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Karacıyan, Aynı Lakeş Alakin. Podcast'imi açtım. Ses kaydını. Şimdi de size merhaba demek istedim. Bugün konuşacağımız konuya hemen girmek istiyorum. Başlığı nasıl yazarım bilmiyorum ama hani spiritüel bir yaşam, yani daha doğrusu bir enerjetik varlığın, bir insanın etrafında olup bitenlerden hiçbir şekilde etkilenmeden böyle dimdik merkezinde kalabilmesi için hangi rutinleri yapması yerinde olur? Gerekir demiyorum, yerinde olur. Yani bir kişinin rutini nelerdir? Yani ne olmalı yani sabah kalktığı, gece yatağa girene kadar neler yapmalı? Çünkü şöyle bakılıyor olaya. Yani işte ben meditasyonu yaptım. Ondan sonra yani bu bana 3 gün yeter. İşte bir derse girdim, çalışma yaptım, bir eğitim aldım. Bu bana yeter. İşte gerekirse başvururum. Gerekirse başvurulan tabii ki bazı çalışmalar var. Ne bileyim işte hani kendinizi koşulsuz sevgide hissedemiyorsunuz. İşte bir sevgi meditasyonu yapıyorsunuz. Biriyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Geçmişten özgürleşme, işte bağ kesme çalışması yapıyorsunuz. Ya da ne bileyim bir öfke sıkıntısı var. İşte Teta'da onu temiz. Yani her şeyden bahsediyorum. Yani neyse sizin o enstrüman olan aracınız, kendinizi bilme yolunuzdaki işte inner speak olur, teta olur, simyacı olur, kuantum alan olur, yani dua olur, artık neyse. Yani yaptım, bitti, oldu, orada kaldı. O günleri geçtik. O günler geride kaldı. O günler dünyanın Schumann rezonansının böyle daha normal boyutlarda seyrettiği ve istikrarlı günlerin olduğu zamanlar için geçerli olabilirdi. Ancak artık biz o günlerde değiliz. Artık dünya titreşimi giderek yükseliyor. Schumann rezonansı hani bayağı kendinizi de hani açıp bakabilirsiniz. Bunu gösteren programlar var. Zaten hani birazcık astroloji biliyorsanız gökyüzü hareketlerinin de görebilirsiniz. Çünkü yukarıda ne varsa aşağıda o var. Bu bir ilahi yasaydı biliyorsunuz ki. Şimdi tüm bunlar olup biterken yani böyle ben tabii ki hiçbir zaman felaket tellallığı yapma bilincinde bir insan değilim. Yani işte zor günden geçiyoruz, zor günden, hayır zor günden falan geçmiyoruz. Biz bile isteye buradayız. Bu yaşamı, bu zamanda yaşamayı bilerek seçmiş canlılarız, varlıklarız. Ve buna da yürek yemiş bir Ruh olduğumuz için karar verdik bu dönemde olmaya. O yüzden şimdi böyle bir kurban psikolojisine girip de ay işte dünyada bu zamanla denk geldik biz de ne şanssız falan filan diyorsanız, benim etrafımda diyenler var. Demeyin, vazgeçin. Çok şanslısınız. Çok siz yürek yemiş varlıklarsınız. Yani şu dönemde burada olmayı seçtiğiniz için. Şu an hangi şartlar içerisinde, hangi durumda olursanız olun. Yani bu durumda da mı şanslıyım kardeşim? Evet. Şanslısın. Şanslısın. Yine şanslısın, yine şanslısın ve güçlüsün ve kuvvetlisin. Bunu kendine hatırlat. Ritüelleri daha sonra anlatacağım. Türkiye ile ilgili de işte yani başımıza o geldi de işte yok o çete bulundu da bu bir şey oldu da dünyanın işte hali böyle de ondan sonra biz bu haldeyiz, biz sürünüyoruz falan filan. Arkadaşlar dünyanın her yerinde çok sorunlar oluyor. <laughs> Yani ben hani bunu size söyleyebilirim. Açın Daily News okuyun. Daily Mirror okuyun. Okuyun yalnız, okuyun. Yani bakın yabancı kaynaklara, yani ne haberler, ne havadisler, ne olaylar, neler neler var. Yani biz Türk toplumu olarak gerçekten birazcık tırnak içinde şımarık buluyorum ben. Bir kere çok şanslı bir ülkeyiz. Ne kadar şanslı olduğumuzu önümüzdeki yıllarda göreceksiniz. Ben bunu zaman zaman podcastlerimde bahsederim. Türkiye'nin içine girmiş olduğu süreçten bahsediyorum. Hani jeopolitik konumu açısından çok şanslı bir ülke falan filan diye coğrafya derslerinde gördük de gerçekten çok şanslı bir ülkeyiz. Sadece mız mız arkadaşlar. Mız mız. Dedikoducu ve mız mız. Tırnak içine alıyorum. Şikayet etmeyi çok seviyor. Olayları büyütmeyi çok seviyor. Dırdırcı. Ondan sonracığıma işte mağdur edebiyatı okumayı çok seviyor. Yani gerçekten yani tamam oldum, tamam devam et. Git yani hani bir şey oldu bitti tamam yani geç bir sonrakine. Yok bitmiyor. Bıdı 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 bu çene durmuyor. Niye? Ay ikizlerde. <laughs> İkizler konuşmayı çok sever. Ama şeyinde olmayınca da yani çukurda da boş konuşan, bilgiyi topluyor topluyor konuşuyor. Yani bir pasif negatiflik de var yani bir yandan. O yüzden ben Türkiye'yi çok seviyorum ve çok gurur duyuyorum ülkemle. Haritası bence çok muhteşem bir harita. Ve buradaki çukurlardan önümüzdeki süreçte çıkacak. Yani çıktığında çünkü acayip bir potansiyel var. Ve ben de bununla ilgili gerçekten çok heyecanlanıyorum. Dolayısıyla şimdi Türkiye'nin içinde bulunduğu durum ve dünyanın içindeki bulunan duruma kafayı takmıyorsunuz. Kenara koyduk. Siz kendinize bakın Allah aşkına. Siz kendi kapınızın önünü süpürmekle uğraşın. Yani orada o onu yapmış, onu paylaşayım Instagram'dan, buradan Twitter'dan şuna söyleyeyim falan. Böyle katkı olmuyorsunuz, ben size söyleyeyim. Yani birinin döktüğü çöpün üstüne siz de muz, işte doğranmış soğan kabuğu çöpü atmış oluyorsunuz. Böyle yardımcı olamazsınız. Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bir kere yardımcı olmayı bırakacaksınız. Kafada öncelikle kendi titreşiminizi yükselteceksiniz. Sizin ışığınız zaten etrafınıza yayılacak ve siz o zaman çok büyük katkı sağlamış olacaksınız. Yargı, gıybet, bunlardan gerçekten uzak durmanız çok kıymetli. Birini kınamak, etmek falan yok yani. Hani Hazreti İsa'nın selam üzerine olsun dediği gibi, yani bir kişiyi yargılamak kardeşinin etini çiğ çiğ yemek gibi demiş. Gerçekten tüm ekollerde yargıdan çok kaçınıyor. Olanı düz bir şekilde aktarabilirsiniz. Yani birisi size bir şey sordu. Dümdüz cümleler. Şöyle dedim, böyle dedi, böyle oldu, böyle oldu. Ama yani şöyle dedim, böyle oldu. İşte insan böyle yapar mı bilmem ne. Bu yargı oluyor. Yani mümkün mertebede başınıza gelen şeyleri anlatmayı da bıraksanız çok güzel olur. Çok alışkınız. Gene Türk toplumundan gelen, kolektiften gelen bir tarafımız var ama bunu da serbest bırakabilirsiniz. Bir deneyin yani, birilerine anlatmadan kendi içinizde o sorun, mesele her neyse gayet de öğütülebilir, çözülebilir. Birilerine anlattığınızda çözülmüyor. Akıl almak için belki işte hani burada ne yapmalı falan filan olabilir ama gerçekten konu üzerinde konuşmadığınız zaman da enteresan bir şekilde konu kendiliğinden şifalanabiliyor. Bunu da bir deneyebilirsiniz. Burada hani sessizliğin şifası var aslında. Hani söz gümüşse sükût altındır sözünden de dem vurabiliriz. Evet, şimdi rutin tabii ne olacak? Yani tüm bunlar bir ana şey oldu size aslında. Bunun dışında da mesela sabah kalktınız. Langır lungur yataktan çıkmak yok. Fizyolojik olarak da aslında yani yatakta böyle bir dönmek, bir gerinmek, böyle böyle tatlış tatlış böyle bir kalmak zaten çok tatlış bir şey bence ama onun dışında da alfa boyutunda olduğu için kişi yani uyumadan önce ve yeni uyandığında kişi alfa boyutunda olduğu için, yani biraz meditatif bir halde olduğu için çok tatlı akışlar alabilirsiniz eğer izin verirseniz. Hani böyle yatağa, böyle tavana boş boş bakma vardır ya yatakta gözünüzü açtığınızda. Aynen onu yapın.
Gerekirse saatinizi, işte normal kalkma saatiniz 7'de mi kalkıyorsunuz? 7'ye 10 kalaya kurun. Ondan sonra bir bakın. Ama bu bakmanın içinde ha bugün şunu yapacağım, bunu yapacağım, şimdi kalkacağım, şimdi bu değil. Boş bakmak. Bak boş. Böyle boş. Bomboş. O kadar çok akış geliyor ki. O kadar çok akış geliyor ki size tarif edemem. Hatta ben artık arkası yarın filmi gibi <laughs> heyecanlanıyorum. Eğer gece yatarken işte kafanızda bir şey var, hani üstüne yatayım hikayesi çok kesinlikle bende çok çalışan bir şey. Yıllardır çalışıyordu yani bu işlerle içine girmeden önce de çalışıyordu. Ama burada farkındalıkla birlikte çok daha tatlı bir hale dönüşüyor. Neyse kalktınız yataktan sonra 10 dakikanın sonunda şuna bakıyorsunuz. Bu bir hani bizim Hindistan'daki gurunun bize rutinlerimiz arasına katmamızı istediği bir şeydi. Burun deliği testi yapıyorsunuz. Hani yatağın derler ya işte ters tarafından kalkmış, sağdan kalkma. Öyle bir şey yok. Hangi burun deliğiniz açıksa o taraftan kalkacaksınız. Yani aktif olan tarafınız o taraf demek oluyor. Kontrol ediyorsunuz. Bak mesela benim şu anda sol burun deliğim daha tıkalı, sağ taraf açık. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Pardon yani sağ, dur. Oradan bakınca şey oldu. Sol açık, sağ kapalı. Ben o zaman sol tarafından kalkacağım. Sağ açıksa sağ tarafından kalkacağım. Mesela şu anda sağ burun deliği, niye ısrarla sağ diyorum? Sol burun deliğim şu anda benim açık. Bu aslında benim size meditatif bir şekilde, yani böyle hani akıştan böyle bir kanaldan bilgi aktarmama katkı sağlıyor. Rahim tarafı. Güzel yani şu anda bu tarafın aktif olması güzel bir şey. Şu an sağ beyni kullanıyorum yani ben. Tersten şey oluyor ya. Kalktık. Sonra gidiyoruz aynanın karşısına, işte elini yüzünüzü yıkıyorsunuz. Bakıyorsunuz. Ayna ritüeli. Seni seviyorum, seni seviyorum. Senin varlığını onurlandırıyorum. Sen çok kıymetlisin, çok değerlisin. Aklıma şey geldi. <laughs> Ya Doğu Demirkol'un bir tane böyle şey reels'i düşmüştü. Aynada konuşuyor konuşuyor. En sonunda küfürü geçiriyor. İşte Doğu dizisinden bir alıntı o geldi. Ciddileşemedim. Ve bakıyorsunuz. Şu an hani bir oyundasın. Sen bu oyunu seçtin.
Varlığını onurlandırıyorum. Sen çok değerlisin, çok kıymetlisin. Bu arada yani içinizden ne geliyorsa güzel, gaza getirici. Ama böyle sen özelsin, sen eş, şey böyle hani herkesten farklısın anlamında değil. Yani sen işte şundan daha güzelsin. Böyle yok. Yani kıyas yok. Sen zaten eşsizsin. Tamam, ona bir şey demiyoruz. Hepimiz eşsiziz. Oradaki eşsizliği gerçekten eşsizliğin olarak söyle. Yani işte şundan güzelsin, bundan güzelsin falan böyle şeyler söylemiyoruz. Ayna ritüeline daha önce başlamadıysanız benim podcastlerde çok uzun uzun bir açıkladığım bir podcast var ama inanın şu an başlığını hatırlamıyorum. Çünkü ayna ritüeli değildi başlık. Ona bakarsanız keywordlerden falan. Ayna ritüelini her gün yapıyorsunuz. Ben yıllardır yapıyorum her gün. Sonra kalkıyorsunuz. Mümkünse kahve içmeyin aç karnına. Kahveyle bayağı bir bu ara ben de arama şey koydum. Yani günde 8 fincan falan içen Nilüfer bir ya da hiçe geldi. Sonra aç karnına bolca su içiyorsunuz. Suyun içine, suyu içmeden önce tüm sularınıza, ben olsam yaparım. Seni seviyorum, varlığını onurlandırıyorum. Yaradan'ın sonsuz, sınırsız tüm ışığı varlığımda açığa çıksın deyip bir de üstüne böyle o suya bir om derseniz, şöyle keşke 11 kere deseniz, ben de diyemiyorum bazen 11 kere ama bunu deyip suyu içtiğinizde o suyun içindeki enerjiyi canlandırmış oluyorsunuz. Ve suların çoğu maalesef ölü su, yani bir katkısı yok. Arsenikli marsenikli deniyor, bilemem. Ama suyu canlandırmak açısından bunu yapmanızı tavsiye ederim. Limonlu içebilirsiniz, karbonat ekleyebilirsiniz yine alkali yapmak için. Bu da sizin seçiminiz. Ondan sonra mesela ben şu Access cümlesini çok kullanıyorum. Bugün sevgili bedenim, kimlerle görüşmek istiyorsun? Neler yapmak istersin? Ne yemek istersin? Ne giymek istersin? Sana nasıl katkı olabilirim? Kesinlikle bu soruyu soruyorum yani her sabah. Böyle sarılıyorum. Sarılmak, dokunmak çok önemli. Bedeninize böyle sarıl. Canım, canım ben, canım ben seni çok seviyorum. Çünkü biz kendimizi böyle bir bütün zannediyoruz ama ruh, zihin ve beden ayrı ayrı. Bedenin bize hizmet edebilmesi için ruhun onu kucaklaması ve amigdaladan çıkmış, ilkel beyinden, yani 3. boyuttan çıkmış bilincin onu kucaklaması çok kıymetli yani. Hadi bedenim şimdi şuraya gidelim. Hadi bedenim şimdi şunu yapalım. Hadi bedenim bunu yapalım. Access varsa da yani tüm sonsuzluklar içinde ben ve bedenim toplam kolaylıkla. Niye ben ve bedenim diyorum? Mantıken ben demek yeterli olur ama benden bir benden içeri var yani, bir de dışarı var.
Ondan sonra o yüzden bedeni katıyoruz, bedeni onurlandırıyoruz. Sonra eğer o gün benim çok spesifik bir mevzum varsa, yani onunla ilgili işte bir takım akses olumlamaları falan yapıyorum. Gün içinde mutlaka ve mutlaka, mutlaka ve mutlaka hep oturduğum kuzeye dönük bir şeyim var. Rabıta diyorum oraya. Aman rabıta diyorum ya. Altar, altar, rabıta nereden? Altarımın başına geçiyorum, oturuyorum. Orada işte gurunun verdiği çalışmaları yapıyorum. Günlük bazı çalışmalar oluyor. Bazen işte şifa isteyen, çalışma isteyenler oluyor. Onları yapıyorum. Yani böyle bir yarım saat, 40 dakika mutlaka ve mutlaka bir noktada kendimle kalıyorum, oturuyorum. Yani bunu gerektiğinde yapmıyorum. Bunu her gün rutinime koyuyorum. Diyelim ki o gün oturamadım, yapamadım. Tamam om diye bağıramayabilirim belki ama omu içimden çekerim. İşte takside, yürürken, orada burada yine yapmaya çalışıyorum yani. Onu boşta bırakmıyorum ki bizim gurunun söylediği ya da işte hani Shiva'nın, Deniz Shiva'nın söylediği sabah bir akşam bir. Yani sabah 3'te mümkünse kalkabiliyorsan diyor. Ben 3'te yattığım için çoğu zaman. 3'te yattığın kalk diyor. Rutin çalışman neyse yap. Sonra yatabiliyorsan tabii. <laughs> Ben yatamam herhalde. Kalksam uykum kaçar. Gerçi artık kaçmıyor uykum ya. Güzel oldu benim. O tarafımı kuvvetlendirdim. Neyse geri yat. Sonra akşam bir daha akşam çalışması yap diyor. Ben gerçekten ikili yapamadım. Ama ikiliye niyet ediyorum. Çünkü inanın, inanın merkezde kalmak bazen çok az kolay olabilir. Hiçbir şey yok ortada mesela. İçimde bir sıkışıklık hissediyorum. İnanılmaz derecede. Diyorum ki ya bunun sebebi benimle ilgili değil. Ya bir şey var yani. Kolektif çok darlandıran bir enerji sokabiliyor insanı. Mesela oradan çıkabilmeniz için oturup o çalışmayı yapmanız çok kıymetli. Çalışmaları, yani günlük bir çalışma programı yaratın kendinize. Oturun. Yani bu arada hani ben çalışma yapmıyorum, ben bir şey bilmiyorum. İnanın daha da belki güzel olabilir o. Sadece oturacaksınız ve nefes alacaksınız. Bu kadar. Bu kadar yani. Dikkatinizi alnınızın ortasına, iki kaşınızın arasına vereceksiniz. Nefesleri burundan alıp burundan vereceksiniz. Ve Sahahang dediğimiz bir Kriya Yoga'da, bak şu anda bunu sistem size vermemi şey yaptı. Sahahang nefes alacaksınız. Yani nefesi alırken Yani sahayı böyle nefesi ısıtarak verirken saha derken nefes alıyorsunuz. Hank derken de tekrar çok sesli almaya çalışıyorum anlayın diye. Bu nefes <clears throat> sizin meditasyonunuzu çok derinleştirecek. Sizin omurga boyuncaki o ilahi hattınızın kaynakla yaradanla, Allah'la hizalanmasına katkı sağlayacak. Ve bazı şeyleri anlatamıyorum. Gerçekten bazı şeyler yaşanır. Bu çalışmayı yaparken lütfen ayakta olmamaya gayret edin. Bağdaş kurun. Omurganız dik olsun. Yatmayın. Ondan sonra eller vinyan mudra şeklinde olsun. Şu şekilde dizlerinizin üzerine koyun. Yani işaret parmak ve baş parmak birleşik. Diğer üç parmak düz bir şekilde tarif ettiğimde şeydekiler anlamıştır, podcast'tekiler. Ellerinizle avuçlarınız yukarıya bakacak şekilde düz bir şekilde dizlerinizin üzerine koyuyorsunuz. Sahahang nefesi yapıyorsunuz. Bak hiçbir şey yapmasanız, hiçbir şey yapmasanız dediğimde sanki sahahang'ı hafife almış gibi oluyorum. Ama gerçekten sahahang, yani görürsünüz artık. Sahahang kendi verdi yani bunu. Hiç aklımda yoktu. Katkı olsun. Sevgili Guruci'ye de selam üzerine olsun. O girdi yani devreye. Yaptınız. Bu arada mesela yediğiniz gıdalar, içtiğiniz şeyler, yani her seferinde ben çocuklara da söylüyorum yani biz normalde simyacılar pranik tüple şifa yapıyoruz. Bilmesi şart değil. Yani bir noktada ben şunu fark ettim. Hiçbir şeyi kendinizden büyük görmediğinizde o size zarar veremez. Bu kadar basit. O yüzden ben şu anda bunu yiyorum ve bu bana şifa olacak dediğinizde ve buna inandığınızda bunun önüne hiçbir şey geçemez. O size şifa olacak. Ama bunu yedim işte şöyle yağlı da trans yağ var, fast food'da bilmem ne de kilo aldım, yok kolesterolüm, yok şekerim. Bu tamamen inanç meselesi. O yüzden siz neye inanırsanız onu programlayacaksınız. O yüzden o kafadan çıkın. Gün içinde dediğim gibi insanları yargılamıyorsunuz.
Tabii ki sizi aşağı çekecek işte yayınlar. Yani ne izliyorsunuz bir bakın. Kimlerle vakit geçiriyorsunuz bir bakın. O kişilerle neler konuşuyorsunuz bir bakın. Artık yani 9. Yıla giriyoruz. 2025 yılı 9 sayısı. Sistem sizi çok destekliyor. O size yarayışlı olmayan kişi, olay, kurum, kuruluş gibi şeylerin gitmelerine, yaşamınızdan çıkmalarına izin vermenize çok salık veren bir yıla giriyoruz. Numerolojik olarak 2025 yılını anlatacağım, bir tane kayıt yapacağım, 9 yılını. Dolayısıyla bir bakın artık yani. Çünkü bazen gerçekten enerji çakışmaları çok olabiliyor. Çok oluyor yani. Ve siz burada kendinizi merkezinize çekmeye çalışırken burada çok büyük iritasyon yapan size birini hala tutuyor olabilirsiniz. Yani rolü eğer tamamlandıysa zaten gider. Rolü hala olduğu için oradadır. Sizin burada fark etmeniz gereken sizin hala daha merkezden kaymanıza gereksiniminiz var mı yani? O kişiyle uğraşarak. Yoksa dikkatinizi kendi titreşiminizi yükseltmeye mi vermeniz daha mantıklı, daha yerinde olur? Bir düşünün. Oyalanacak mevzuların içinden çıkın. Yani bunlar sizi oyalamasın. O bana onu dediydi, bu bana bunu yaptı, işte ben de şimdi ona şunu yapayım falan. Bunlar çok oyalayıcı unsurlar. Büyük resmi görün. Ben bu kişiye öfke mi duyuyorum? Tamam. Bak, hikayenin tamamını unut. Demek ki benim içimde öfke var. Ben öfkemi nasıl şifalayabilirim? Oturun sağa hanka, hiçbir çalışma bilmiyorsanız öfkenizi şifalandırmaya niyet edin. Gözünüzü kapatın, çalışmaya başlayın. Gibi. Yoksa işte hikayeler yazarak yeni yaratımlar yapıyoruz. Yani anlattığınız her olay bir hikaye, yeni yaratımlara sebep oluyor, titreşiminizi düşürüyor ve çözüm odaklı değil yani ve oyalayıcı. Sonra akşam vakti geldiğinde, <laughs> yatak vakti geldiğinde de yatağa yatıyorsunuz. Yatağa hani yatmanın bir şeyi var mı diye soracak olursanız bence sol burun deliği aktifken girmek tabii ki uykuyu destekler. Rahim enerji hareketsiz hani alan taraf. Yani mesela sağ aktifken Girip yatağa uyuyabilmek de az kolay. Çünkü hareket enerjisi var. Sağ burun deliği açıkken eril enerji. Dolayısıyla böyle bir durum var. Her neyse yatağa yatıyorsunuz, giriyorsunuz. Başucunuzda mesela bir su koyuyorsunuz. Ben hep koyarım. Derim ki sana Yaradan'a ışığa hizmet eden enerjiler aksın sabaha kadar. Mutlaka bunu kodlarım. Sonra uyumadan önce de derim ki işte bu geceki uykumda şifalanmaya, daima genç ve diri olan hay esmasını varlığımda açığa çıkartmaya, saflaşmaya, arınmaya niyet ediyorum. Varlığımda beni senden, beni benden uzaklaştıran ne varsa bunların da bu uyuduğum süre içerisinde varlık alanımın dışına çıkmasına niyet ediyorum deyip ondan sonracığıma da uykuma dalıyorum. Bu arada şunu atladığımı hatırladım. Gün içinde evden dışarı çıktınız diyelim ki, değil mi? Hatta evden dışarı çıkmanıza da gel. Diyelim ki o gün evden dışarı çıkmayacağım, tamam mı? Çünkü ne olacağı belli olmaz. Gelen olur, giden olur. Bugün varlık alanıma Yaradan'dan daha az hiçbir dışsal benlik ürününün tezahür etmesine, pardon tezahür nereden çıktı? Sirayet etmesine müsaade etmiyorum. Kesinlikle izin vermiyorum. Varlık alanımın dışında kalsın. Bak. Ne yaptım ben? Kendimi kapattım mı? Hayır. Bak, kapatmak, kilitlemek falan filan bunlar uygun bulmuyorum açıkçası. Yani yapanları onurlandırıyorum seçimlerinden dolayı. Ama ben ne diyorum? Ben müsaade etmiyorum. Varlık alanının dışında kal diyorum. Ve dolayısıyla bay bay. Bay bay.
Şey,
Kayıttayım, kayıttayım, kayıttayım. Mesaj atarsın.
çöp torbana koyuyorum.
Mesaj at, mesaj at, mesaj at. Yok, durmuyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Varlık alanının dışında kalmasına niyet ediyorum diyorum. Yalnız tam varlık alanının dışında <laughs> kal derken Rahim'in kendisi. Bunu gerçekten bazen kendi çocuklarım için bile söylüyorum. Çünkü Bera geliyor mesela ya da Tuna geliyor. Bir şey olmuş okulda, canı sıkılmış vesaire. Yani gerçekten ağır bir enerjiyle geliyor, hissediyorum yani. O yüzden yani burada işte annemi ayrı tutayım, kocamı ayrı tutayım, dur işte çocuğumdan gelen gelsin. Hayır yani Yaradan'dan uzak hiçbir şey gelmesin yani ki sen de merkezinde kal da yardımcı ol. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla işte ne bileyim mesela AVM'ler, kalabalık ortamlar yine aynı şekilde. Yani hani tamam sabah söylediniz belki ama gün içinde yine böyle yerlere girdiğinizde tekrar etmek isteyebilirsiniz, ihtiyaç duyabilirsiniz. Bence bir kere söylemek yeterli ama yine de siz bilirsiniz yani duruma göre nasıl isterseniz. Böyle.
Durum bu. Hani yoga falan da yapıyorsanız zaten tadından yenmez. Çünkü gerçekten beden hareket etmek istiyor. Beden otur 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 hiç bedene göre bir hareket değil. Bedeni ışıldatmak çok kıymetli. Bir noktadan sonra yükselmiş üstad olunca bedeni hareket ettirmeden de kusursuzlaştırabilir insanlar ama o zamana kadar olan süre içerisinde bizim bir şeyler yapmamız lazım beden için diyorum ve bu faydalı olduğunu düşündüğüm podcast'i burada sonlandırıyorum. Sizleri öpüyorum, kucaklıyorum ve bana nasıl ulaşabilirsiniz? arkafonhikayeleri.podcast@gmail.com adresinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan Arka Fon Hikayeleri hesabından direkt mesaj yollayabilirsiniz. YouTube'dan zaten yorumlar yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Namaste diyorum.